Evet, uzman sulama Karamürsel'de sekiz bin beş rotor sprinkleri deniyoruz. Burada tarımsal sulama yapıyoruz. Bunlar da gerçekten nuzulları doğru takıldığı takdirde yirmi beş metre atan sprinkler. Harbiden de çok güzel yani Rainbird'ün. Her yere eşit. Yağmur perdesi. Baksana çok güzel atıyor ya. Şimdi testlerdeyiz. Ama testi başarıyla geçti bu. Gerçekten harika yani. Şuraya baksana. Oo, maşallah. Çok güzel. Evet. Bu içindeki beyaz nuzulu bu. yirmi altı metre, yirmi beş metre basıncı yakaladığı zaman aynı yağmur perdesi gibi dibinden başlar atmaya. Karşıdaki bak ta orada da var. Ona karşı. Karşılıklı birbirini görmesi lazım zaten. Sulamada önemli olan bu. Şimdi burada biz otomatik sulama yaptık. Tarımsal sulama ama gene her şey otomatik çalışıyor. Şimdi burayı bölge bölge çalıştırıyoruz. Burası kapanacak. Şimdi karşı taraf açılacak. Burası yaklaşık otuz dönüm bir yer. Ah, atışı bu. Bu kapattıktan sonra karşı taraf böyle parsel parsel ta yukarıya kadar böyle sulama yapacak. Baksana gerçekten yağmur yağar gibi ya. Yağmur perdesi. Uzman sulama her yerde. Kocaeli, İzmit ilçeleri, Karamürsel, Gölcük, Başiskele, Kandıra, İzmit Merkez. Her yer, her yerde hizmetinizdeyiz. Sakarya'da da hizmetinizdeyiz. Olay bu. Şimdi bu kapatması lazım. Ondan sonra da öbürü açacak. Şimdi birer dakikaya kurduk. Baksana geldi gene. He, burayı doğru ya, beşer dakikaya kurduk tabii. Burası kapandıktan sonra evet beş dakika sürecek. Ondan sonra orası. Olay bu. Bu kapanacak, öbürü açılacak zaten. Harika bir sulama sistemi burası. Olay budur. Hayırlı uğurlu olsun.